Son zirvemiz G yirminin küresel meselelerin çözümündeki öncü rolünü bir kez daha teyit etti.
G yirmi Liderler Zirvesi yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan zirveye canlı bağlantıyla katıldı. Gündemi Gazze oldu. İnsanlığın tahammül sınırlarını aştı dedi.
Gazze başta olmak üzere işgal edilmiş Filistin topraklarında yaşanan trajedi artık insanlığın tahammül sınırlarını aşmıştır. Biliyorsunuz iki gün önce yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'ydü. yedi bine yakın masum Filistinli çocuk maalesef bugünü göremedi. Çünkü İsrail yönetimi bu çocuklarla birlikte on dört bin sivilin en temel hakkı olan yaşama hakkını onların elinden aldı. Filistinlileri kendi yurtlarından göçe zorladı. Ölümden kaçmak için son bir umutla sığındıkları hastaneleri, okulları, kampları, ibadethaneleri, kiliseleri acımasızca bombaladı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşananların kendini savunma hakkıyla savunulamaz olduğunu ifade etti. Yaşananları savaş suçu olarak nitelendirdi.
Elini vicdanına koyan herkesin kabul edeceği üzere bu yaşananların hiçbiri kendini savunma hakkıyla açıklanamaz. Burada açıkça savaş suçu ve insanlığa karşı suç işlenmektedir. Bunları yapanlar insanlığın vicdanıyla birlikte uluslararası hukuk önünde de muhakkak hesap vermelidir. Biz hiçbir şekilde sivillere yönelik eylemleri mazur ve meşru görmüyoruz. Buradaki tüm liderleri de İsrailli, Filistinli, Yahudi, Müslüman, Hristiyan diye ayırmadan sivil ölümlerine karşı aynı tepkiyi vermeye davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı esir takasına ilişkin de konuştu. Olumlu bir gelişme olarak nitelendirdi.
Dört günlük insani fasıla ilanı ve sınırlı sayıda olsa rehine ve tutukluların takası konusunda mutabakata varılması olumlu bir gelişmedir. Bu adımın önceliğimiz olan ve bir an evvel tesis edilmesini beklediğimiz kalıcı ateşkese ve barışa vesile olmasını temenni ediyorum.